Hoş geldiniz. Bugün biraz sizinle sohbet tadında bir video atmak istedim. Bugün ne yapıyoruz? ASUS ROG Ally X hakkında birazcık düşüncelerimi dile getirmek istiyorum. Merak eden arkadaşlar vardı. Hani alacak mıyım, elimdeki cihazları satıp yer değiştirecek miyim, yenisine geçecek miyim vesaire şeklinde. Şöyle söyleyeyim. Türkiye fiyatının tam olarak ne olacağını bilmiyoruz. Tam olarak sıfır fiyatını ne kadardan satılacak, ben tahmini olarak 45 bin lira civarında satılacağını düşünüyorum. İnşallah 45 binden daha fazla olmaz. En azından 45 bin olursa ikinci elden satan arkadaşların da ortalama 35, 37, 38 civarında satacaklarını düşünüyorum. Böyle olduğu zaman herkes ASUS ROG Ally'ını bir güzel satacak. Elindeki Steam Deck'lerini, OLED'lerini varsa ne varsa onları satacaklar. ASUS ROG X'e geçmek isteyeceklerdir. Şimdi ben öncelikli olarak ilk merak ettiğiniz soruyu cevabını vereyim. Ben gerçekten de ROG X'i çok beğendim. Bütün kullanıcıların feedbacklerini, geri bildirimlerini çok iyi değerlendirmişler. Gerçekten de şikayetçi oldukları bütün konulara değinmişler. Ve onları yenileyip, onları düzenleyip gayet de güzel bir ürün ortaya çıkartmış Asus. Yani gerçekten Ally şöyle bir cihazdı. Birazcık deneme tahtası gibi düşünebiliriz. İnsanlar aldı, denediler, oynadılar. Şikayetlerini dile getirdiler. Beğendikleri, beğenmedikleri yanlarını dile getirdiler. Bu sefer ne oldu? X ara, yani bu ASUS ROG X bu arada versiyon 2 falan değil. Bir ara model. Yani Steam Deck OLED gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir cihazın ikinci versiyonu değil. Bir ara model. Dolayısıyla insanların, kullanıcıların daha doğrusu bütün şikayetlerini dinleyip düzenledikleri bir ara model olduğunu söyleyebiliriz. Aklınızda bulunsun. Yani ASUS ROG Ally'da örnek veriyorum 60 FPS alıp ASUS ROG X'te direkt 120'lere kadar, 100'lere kadar çıkacağınızı düşünmeyin. İki katı performans veren bir cihaz değil. Aklınızda bulunsun. Onun dışında benim düşüncelerim gerçekten çok güzel bir cihaz olduğuna dair bir düşüncelerim var. Ben geçmeyi, yani elimdeki Steam Deck ve Ally'ı satıp ROG X almayı gerçekten istiyorum. Dediğim gibi Türkiye fiyatı, ikinci el fiyatı çok önemli. En azından elimdeki cihazlara satmaya değer bir fiyatta olması gerekiyor ki üzerine çok fazla bir miktar eklemeden ROG X'e sahip olabileyim. En azından kanalım açısından da ROG X çok daha güzel gelir. Yani bayağı bir değer kazanır, onu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de el cihazları üzerine çok fazla içerik üreten kanal yok. Yani bir elin parmaklarını geçmez açıkçası. Çok nadir kanallar var. Onlar da sadece el cihazları üzerine değil, genel olarak da birçok cihazlar, videolar vesaire falan paylaşıyorlar. Benim paylaşımlarım tamamen el cihazları üzerine, yani Steam Deck'le başlayıp Asus ROG'a da sahip olduktan sonra her iki cihazda da videolar atmaya çalışıyorum, özen gösteriyorum. Şimdi ROG X'te değişen ne olmuş? Onları hemen ufaktan bir anlatayım. Zaten videolarını izlemişsinizdir. En büyük özelliklerinden bir tanesi 40 Watt'tan 80 Watt'a çıkarılmış olmuş olması. Çift batarya kullanılıyor. Bu da demek oluyor ki ortalama 1,5 saat normal şartlarda oynuyorken bunun %50 %60 arttırıldığını düşünürsek, yani ne yapıyor? 2-2,5 saat, belki de zorlarsak 3 saat aralıksız oynayabiliriz gibi bir görüntüsü var. Ama tabii ki de daha cihaz çıkmadı. Test aşamasında olan bir cihaz değil, yavaş yavaş insanlara dağıtılacak ve videolar paylaşılacak. Dolayısıyla onu ancak videolar paylaşıldıktan sonra görürüz. Onun dışında 2080'lik bilgisayarlarda taktığımız M.2 SSD'ye geçiş yapmışlar. Bulunması daha kolay, iyi bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Fakat aklınızda bulunsun, Asus ROG Ally üzerinden de harici bir aparat ile 100-150 liralık bir aparat ile yine 2280 boyutlarında M.2 SSD'ye geçiş yapabiliyorsunuz. Bu çok muazzam bir yenilik değil ama en azından bu şekilde hazır gelmiş olması bence daha iyi. Onun dışında SD kart yuvası biliyorsunuz çok ısındığından dolayı SD kartlar hep yandı. Birçok insan mağdur oldu bu durumdan. Onun yerini güzel bir yere konumlandırmışlar. Artık eskisi gibi sıcaktan SD kartlarımız yanmayacak. D-pad'ler yenilenmiş. Yani drift problemini komple ortadan kaldırdıklarını söylüyorlar. Yani hiçbir şekilde cihaz, yani hani olur ya, gamepad'e sabit durduğu zaman eleman ya da karakter ya da araba sağa doğru kaymaya başlar ya da aşağı doğru inmeye başlar. O problemden bahsediyorum. Onu ortadan kaldırmışlar. 50 milyon mu öyle bir şey var. 50 milyon ömrü, tıklanma ömrü falan olduğu söyleniyor. Bu bayağı yüksek bir rakam bu arada. Yani ömrünüz yetmez açıkçası ona tıklamaya. Yani kısacası D-pad'ler, tuşlar vesaire gayet dayanıklı hale getirilmiş. Kasası siyah yapılmış ki siyah her zaman daha iyidir. Beyaz güzel estetik durur ama siyah karizmatiktir. Ben siyahçıyım. Dolayısıyla siyah model her zaman iyi. Çünkü beyaz kirleniyor biliyorsunuz. Onun dışında Thunderbolt'tu sanırsam, kelimenin yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Bu Type-C üzerinden harici grafik birimleri takabileceğimiz bir ekstradan bir Type-C girişi daha eklemişler. Normal şarj yerimiz, yani şarj ettiğimiz Type-C girişte birazcık daha sola kaydırmışlar. Yine iyi olmuş bence. Tam ortadan sağa birazcık daha sola iyi olmuş olması. Yani sola kaydırmış olmaları iyi bir şey bence. Ekstra daha soğuk geliyor. Yani %20 oranında daha soğuk olacağı söyleniyor. Onun dışında cihaz bir ortalama kaç gram? 700 gram ağırlığına yakın bir ağırlığı var. Bir tık ağırlığı artmış. Normalde 600 gram civarındaydı. Şimdi 680-690 gram mı o civara bir şey falan gelmişti. Biraz ağırlaşmış. Dolayısıyla 80 watt iki çift pil kullanmasından kaynaklı bir şey. Ama çok da önemli değil bence. Ekran her şeyi aynı. 120 Hz IPS panel. 500 nit sanırsam bunun parlaklığı. Ekranda herhangi bir değişiklik yok. Bir hayal kırıklığı oldu birazcık. OLED bekliyordu insanlar. OLED'i de belki versiyon 2'de kullanırlar diye düşünüyorum. Onun dışında içerisindeki işlemci hala aynı. Z1 Extreme işlemciyi kullanıyor. Fakat bir tık daha iyileştirilmiş hali olduğu söyleniyor. Yani ortalama %10, %15 daha performanslı çalışacağı söylüyor. Ama dediğim gibi FPS değerlerimde muazzam değişiklikler olmayacak ama daha stabil oynayacağımızı düşünüyorum. En azından dropların giderildiğini düşünüyorum. Ve benim için önemli olan yeni bir özelliği de 24 GB RAM'e çıkartılmış olmuş olması. Çünkü bilginiz olsun, harici bir grafik birimi olmadığı için içerisindeki ekran kartına vereceğimiz VRAM değeri mesela 8 GB veriyorsak bu normal 16 GB'dan yiyor ve dolayısıyla 8 GB RAM'iniz kalmış oluyor. Bunu 24'e çıkarttıkları zaman ne oluyor? 8 GB VRAM'i çok rahat doya doya kullanabiliyor olacağız ki bize 16 GB RAM kalmış olacak. Güzel bir yenilik, çok güzel bir yenilik hatta. Çünkü bu tarz cihazlarda RAM takviyesi, RAM'ler vesaire değiştirilmiyor. 24 GB'de gelmiş olması iyi ve benim için en önemli şeylerden bir tanesi 1 TB olarak geliyor. 512 GB yetmiyor arkadaşlar. Yani 4 tane 5 tane maksimum böyle güzel oyun yüklüyorsunuz, sonra tıkanıyor cihaz. Doya doya istediğiniz oyunları yükleyemiyorsunuz. Dolayısıyla sıkıldığınız oyunu hemen silip diğerini yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden ben 1 TB olmasından memnunum. Genel olarak düşüncelerim bunlar. Ben açıkçası Türkiye fiyatına bağlı olarak hareket edeceğim. Çok beğendiğimi dile getirmek istiyorum. Gerçekten güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden açıkçası Yani geçmek isterim. Biraz bütçe meselesi. Bütçemi de çok zorlamak istemiyorum. Elimdekilerden de olmak istemiyorum açıkçası. Ama bakalım çıktığı zaman göreceğiz. Temmuz'un sonlarına doğru, Temmuz-Ağustos gibi çıkacağı söyleniyor. Benim düşüncelerim bu kadar. Farklı bir video şeklinde atmak istedim. En azından arka planda izleyebileceğiniz bir oyun videosuyla, biliyorsunuz bu tarz videolar popüler. Oyunu at, arka tarafta konuş. Bunu denemek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.